Selamlar, ben Goril Çizgi Roman Dükkanı'ndan Goril ve bugün sizlere Ekim ayına çıkmış olan Türkçe çizgi romanları göstereceğim. Bu kitapların hangileri bence parasına değer, hangileri bence alınır, hangileri bence alınmazı merak ediyorsanız kanala üye olaraktan parasına değen çizgi romanlar ve daha birçok içeriğe erişim sağlayabilirsiniz diyorum ve bu ay çıkanları hızlıca gösteriyorum size. Öncelikle manga ve manvalardan başlayacağım. Atika Yayınlarından Dark Souls Kefaret isimli Dark Souls oyununun Dark Souls oyun evreninde geçen yeni bir hikaye anlatan çizgi roman çıktı, manga çıktı. Yine Atika'dan Tuhaf Ejderha cilt bir doğaüstü bir aşk hikayesi. Yakuza'nın Çocuk Bakım Rehberi çıktı. Bu da hani ev erkeğinin yolu gerekçelerin bastığı manganın hani karı koca ilişkisi gibi değil de çocuğa bakmaya çalışan bir Yakuza tarzını anlatan hikayesi. Tavşan Kız Gerçek Bir Hayal. Yine bir romantik hikaye. Atika Yayınları'ndan birkaç tane manga ve webtoon çıktı. Bunların bir tanesi Bu Hayatımda Aile Reisi Olacağım cilt 1. Bir diğeri Dükün Malikanesi. Bir diğeri artı 18 ibaresiyle çıkan Hassas Bir Kalp. Ve de yine artı 18 ibaresiyle çıkan Terk Edilmiş İmparatoriçe. Bu 4 renkli kuşe baskılı manhwa webtoon çıktı yine Atika'dan. Mangalardan ve manvalardan bu kadar. Bir adet, iki adet yani çok güzel gençlik çizgi romanı diyeceğim kitap çıktı. Bunların ilki Primer. Bir orijinal DC süper kahramanı anlatıyor. Bir kız çocuğunun işte annesinin yaptığı deneyler sayesinde güç kazanmasını anlatan güzel hani orijinal bir genç süper kahraman hikayesi. Orijinal bir karakter olmasa da Spider-Man Hayvanlar Topluluğu'ndan çıktı. Yine bir yani çocuklara yönelik bir kitap olarak adlandırılabilir. Örümcek Adam işte Avengers'ın hayvanlarına bakıyor diyebileceğim bir hikaye. Sırtlan'dan Burcu Türker'in yazdığı, çizdiği Tatlı Limonlar isimli bir çizgi roman çıktı. Bu da çok güzel bir hani ana kız hikayesi diyebileceğim bir hikaye. Çizimleri de çok tatlı, hikaye anlatma tarzı da çok tatlı. Benim bayağı hoşuma gitti. Yuzu Yayınlarından Arafta isimli bir yine bir ergenlik ve insanın kendini bulmasını anlatan tatlı bir grafik roman çıktı. Yani hepimizin bildiği V for Vendetta'nın yeniden baskısı yapıldı JBC tarafından. Bunun içinde yine ne var? Biraz Alan Moore'un hani bu kitabı nasıl yarattığına dair bir şeyler yazdığı. Aynı zamanda David Lloyd'un da işte eskiz defterini falan oldu. Hafif havalı bir baskı. Kapağı da biraz havalı. <laughs> Hani V for Vendetta'nız yoksa haberiniz olsun. Bu ayın beni en çok sarsan kitabı, en çok hoşuma giden kitabı ve hiç beklemiyordum. Rochette'in Son Kraliçesi oldu Baobab Yayınlarından çıkan. Çok iyi bir çizgi romandı. Kara Karga'dan Yüzen Köşk'ün Anahtarı ve de Sultanahmet'te Var Bir Yılan isimli iki adet mimari çizgi roman diyebileceğim çizgi roman çıktı. Oldukça inceler. JBC Yayınları Joker Dünya'nın sert kapaklı olmayan halini ve de kuşe formatta bastı. Daha alınabilir bir fiyatla çıktı. Aynı şekilde yine JBC'den Deadpool Kötü Kan isimli yine oku bitir bir seri olmayan Deadpool hikayesi çıktı. Bu ay çıkan ilk yeni kitaplardan bu kadar. Bir dahaki ay görüşürüz.